Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GTA Vice City oynayacağız. Gördüğünüz gibi GTA Vice City arkadaşlar. Bunu indirebilirsiniz. Virüssüz arkadaşlar. Video izleyin, o çocuğun videosunu izleyin. Öğrenin siz de. Yoksa bir şekilde öğrenemezsiniz. Arkadaşlar arabaya bindim. Vın, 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 vın.
Going to take a break and listen to a few commercials.
Vın, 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 vın.
If you're well informed about music and tell everyone as I do, you won't go away.
Dur bekle şöyle.
The key to feeling great is looking great, and the way to look great is to have great hair.
Vın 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 vın.
That's great.
Vın. Arkadaşlar arabadan çıkıyoruz, bakın GTA Vice City. Hiçbir virüs falan yok. Gel lan buraya polis. Sen kimin artistliği şey yapıyorsun lan? Bak buradan değişebiliyorsunuz. Sonracığıma gidip böyle nişan alma yok mu bunda ya? Ya varmış. Nişan alma yok mu lan? Tabii ki de oğlum. Bütün GTA'larda nişan alma var. Sonracığıma buradan bas gaz bas gaz aşkım bas gazı. Bas gazı aşkım bas gazı. Arkadaşlar gidiyor şu an. Arkadaşlar bunu yapmak için Aptoide'yi indirin hemen. Yoksa indirin arkadaşlar telefonunuzda ya da tabletlerinizde. GTA Vice City var mı? Onu yüklüyorsunuz. Yüklemediyse baştan başlatın, bir daha yapın. Ondan sonra oradan kendisi oluyor arkadaşlar. Bakın GTA yani, bakın. Suda varmış lan, suya gireyim mi? Yok, ölürüm. GTA'larda bütün sularda ölüyorlardı bak. Aa bak. Tutukluyum zaten. Hepimiz bu mahallenin çocuğuyuz valla. Dur bu biraz daha sağlam. Nine. Biraz daha gelseydin ya. Dövek bir seni. <laughs> No, öldüremiyorlar arkadaşlar. Çok komik değil mi? Kaçıyorum arkadaşlar. Bu arada bunu kankam izler herhalde. Kankama da sorayım da bir GTA indirsin. Oraya GTA var işte. Ondan sonra yükleniyor. Ondan sonra yüklendiği zaman oynuyorsun. Ama Cilos'ya basıyorsunuz. Oradan görev başlıyor. Başladığınız yerden bir daha başlayabiliyorsunuz.
Arkadaşlar buradan yeniden başlıyor, bakın şuradan. Otostop çektim bın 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 bın. Otostop çektim bın bın bın. Arkadaşlar bu lastiği patlıyor muydu ya? Yorumlara yazın. Yazın yorumlara. Bunun lastiği patlıyor mu? Kaçıyorum ben. Ya yakalamayın beni. Bızı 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 bızı. Teyze. Sen mi ölsen daha iyi olur be teyze. Aklın fikrin zaten işte önemli. Abicim taksi taksi dur lan taksi.
Press the issue. Vice City is in trouble, and I think we're not really providing any serious solution.
Lan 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 lan. Bızı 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 bızı.
So far, we've got secessionists rearing its ugly head for the first time in a century and a half.
Böyle böyle de fren yapıyor.
We've got ignore it, and we've got give everyone a flower.
Oğlum bu Lamborghini mi lan? Yok lan Lamborghini bu başka araba.
You're all a little unrealistic, yes?
Lamborghini GTA'da olur mu arkadaşlar?
Maurice.
Lamborghini GTA'da hiç görmedim.
Maurice. Not to say over-opinionated and moronic, Mr. Crayshaw, how do we stop people running amok in the city with machine guns and heavy artillery? You've got to give a man a chance.
Ya arkadaşlar bu ne lan?
Prisons are overflowing with wasted potential.
Bu şey.
Make the guilty men innocent once more.
Neydi? Hemen patlatıyorsunuz ya içinde.
Free them from themselves. How? How on earth do you do that?
Ana şey kurdular lan. Anasını bay bacısını kaç. Atma tatma kırış astı pıstı pıstı pıstı. Ben kaçıyorum. Fızı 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 fızı. Oğlum bunlar beni yakalayamıyor lan. Hızlı olduğum için mi acaba? Arkadaşlar bunu videoya göndereyim. Bir dahaki videoda linkini koyarım ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Aptoide'de linkini koyacağım ben oraya, merak etmeyin. Derhal Aptoide'de indirin. Orada GTA Vice City yazın. Bekleyin. İngilizce yazıyor ya. Oraya tıklayın. Ondan sonra size bedava şey GTA. Benden teşekkür istemeyin. Yani ben size söyledim. Benden teşekkür istemeyin. Allah. Şey patladı. Kanka. Dur. Arkadaşlar yanlışlıkla kanka dedim. Özür dilerim. Arkadaşlar bu ne böyle? Çok GTA hiç oynamadığım için. O yüzden. GTA hayatımda hiç oynamadım.
Hatta GTA Vice City bile oynadım ama güzelmiş. GTA Vice City'nin eskisini mi oynadım ne bileyim. Ama gerçeği çıktı. Çıkmış yani. Arkadaşlar ben bunu silmeyeceğim. Bu hatıra olarak bende kalsın. Oğlum lan. Lan ne oluyor? Bir dakika. Arkadaşlar bu 2100 falları çekil lan. Şşt, alo çekil kardeşim ya, Allah Allah, hasbinallah ya. Çekilmiyor bunlar arkadaşlar. Bekle. Şurada bir şey var mı artık? Lan biraz. Kını çıkar. Aynen. Girdik. Evet tamam. Evet kardeşim evet. Market pink mi lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar niye ne diyor? Ha bu şey. Neydi? Bu içecekler ve içecek seçiyorsunuz. Lan lan yanlışlıkla çıktım oğlum. Gir. Gördük mü gene buradayız. Arkadaşlar şimdi deyip abi ben GTA 5 istiyorum. Abi ben GTA 5 istiyorum. Ne bileyim oğlum, izleyin filmleri. Hepsini bulun yani. Aha canım 100 olmuş. Bızı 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 bızı. Zıplıyor arkadaşlar böyle. Bunu görmemiştim bu arada bu. Arkadaşlar GTA'daki polisler baya değişik yani, onu size söyleyeyim. Bu arada GTA Allah lan. Arkadaşlarım bak böyle çiti mi koymuşlar? Aa ben böyle geçerim. Aslanım geçtim ben orayı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay.